Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Halil arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz. Arkadaşımız yanında, ben de arkadaşım Halil'e tek dalacağız. Sonra öyle sırayla birbirimize dalacağız. Mor Cennet oynuyoruz arkadaşlar. Evet, karşımızdaki Halil. Bende de efsanevi Leon çıktı arkadaşlar. Size söylemeyi unuttum. Arkadaşlar iki dakikada Halil'i öldürdük. Arkadaşlar Halil'i yine öldürdüm.
Ama siz kaçarak yaptınız, ben iyi seçim ikinizi de. Oo, arkadan ışınlanarak geldin.
E ne yapayım? Bizim de görevimiz öyle Halil kardeş. Hiç ölmüyoruz arkadaşımla birlikte. Hayır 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 sakın.
Hayır. Hayır be. Şimdi ama ikiniz de öleceksiniz. Ultim oldu.
Hayır hayır arkadaş, o bizi ne yapacağını biliyor, yapma ya. Hayır hayır arkadaşım bari ölmesin arkadaşlar ya. Hayır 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 hayır, bunu yapamayım.
Hayır, yüz yirmi canımla kaçabilirim.
Nereye kaçıyorsun zıp zıp Kamil?
Hayır be.
Çok güzel arkadaşlar böyle. Şimdi ben tek olacağım ama Halil'ler beni parçalayacaklar. Halil kızgın bize. Bizi öldürecek, kaçalım hemen. Arkadaşlar ultimiz hiçbir şey yaramıyor. Sadece öyle işte. Görünmez yapıyor.
Ama biz şaşırıyorum. Sıkmıyorsun ya.
Efsane bir video oldu arkadaşlar bu ya. Halil'i iki dakikada öldürdük. Efsane oldu.
Şimdi kim tek olsun?
Ben tek olayım ya da arkadaş tek olsun ya.
Tamam mı arkadaşlar, aşağıya bırak.
Nasıl?
Taraf değişti. Şimdi hazır ol.
Sen hazır olsana iki dakika Halil'cim. Halil koltuğu seçti arkadaşlar.
Bakacağız arkadaşımız hangi karakteri seçecek.
Hazır değil, bu niye böyle yapıyor ya? Ha oldu.
Ha, oldu. Şimdi acaba kim kazanır?
İnşallah biz kazanırız yani.
İnşallah böyle yakın karakter değildir diyor. Yeriz onu.
Arkadaşlar ben Leon'um ya, iki dakikacık öldürüyorum onu, değil mi Halil?
Hı hı.
iki dakika, iki vuruşumda. Arkadaşlar bu videomuz çok kısa olacak. Yani on dakika falan yok.
Kaç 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 doğdum.
Kaç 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 bak ben ama bunu şey yapacağız he.
Ne?
ona sıfır falan.
Nasıl yani?
Yani on değil de yirmi yıldız falan yapmamız lazım bir dakika içinde.
Doğsun, doğduğu gibi öldürüyorum.
Zaten öldüreceğiz. Hayır Halil, hayır Halil, ölüyorum. Çok güzel, hayır.
Öldürdüm, kaç kaç kaç. Korkun diyemem biliyor ama beni yanına geliyor. Ben altı yıldızım. E, Muhammed abim de beş yıldız.
Ben beş miyim?
Hı hı.
Oo. Efsane oluyor ha bu maç.
Bu sayede yendik arkadaşlar.
İnşallah ben de Halil'i yenerim ya. Halil bir de şu karşımızdaki arkadaş dostumuzu.
Nereye gidiyor Trabzon?
Hayır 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 Halil bırak ya, bir kere ha, öldürdüm.
yirmi bir oldu.
Arkadaşlar. Hayır ya dostum, yapma dostum Muhammed, yapma abi, yapma ya. Ayıp yaptım arkadaşlar. Halil bari sen ölme ya şuna.
Ölmem ben. Boşuna mı yirmi bin kupa yaptık?
Arkadaşlar şimdi ben karşıya geçiyorum.
Beni karşıya alsan geçemezsin.
Ben geçmek istiyorum.
E sen geçemiyorsun işte. Öyle değil, beni tarafta. Botu kapat.
Şimdi ikiniz.
Hı hı.
Arkadaşlar hadi. Hadi Halil hazır ol.
Oldum.
Arkadaşlar şimdi sizin için de bir tane şarkı açtım. İnşallah kazanırım. Nefesim kesiliyor şu anda. Kalbim duracak. Bunun şerefine sizden dokuz like on like bekliyorum. on like gelmezse devamı yok. dokuz like.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu son yani kaybettim olsa da duygulandım birazcık sizlerin önünde kaybetmek. Ama çok iyi, yine videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.